Değerli arkadaşlar, Aralık ayı olağan meclis toplantımıza hoş geldiniz. Siyasi partilerin değerli ilçe başkanları, değerli temsilcileri, meclis üyesi arkadaşlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, bürokrat arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu arada da AK Parti Ödemiş İlçe Başkanlığı'na yeni seçilen Murat Öncel arkadaşımıza da görevinde başarılar diliyorum. Size de tekrar hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Toplantı için yeterli çoğunluğumuz vardır. 4 Kasım 2024 tarihindeki toplantımıza ait tutanaklar ve kararlar önceden siz meclis üyelerimize dağıtıldı. Tutanaklarla ilgili maddi hata olup olmadığı ile ilgili söz almak isteyen arkadaşımız var mı?
Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, Plan ve Bütçe Komisyonu üyelerimiz de uygun görürlerse konunun aciliyetinden dolayı 7. maddeden sonra 15 dakika ara verilmesini ve komisyonumuzun konuyu görüştükten sonra komisyon kararının da dilek ve temennilerden önce alınmasını kabul etmeyen oy birliğiyle kabul edilmiştir. Böylece toplantıya katılmayan meclis üyelerinin mazeretlerinin görüşülmesi dilek ve temenniler de 13. madde oluyor. Geçtiğimiz aydaki icraatlarımızla ilgili size kısaca not vermek istiyorum. Geçtiğimiz ayda bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay'ı ziyaret ederek güç birliği içinde ilçemizi de hayatı kolaylaştırmak için çalışmalar yapmak, 2025 yılına ait de hedeflerimiz konusunda görüşmeler yaptık. Daha sonrasında da Cemil Başkanımız yine bizleri ziyaret etti. Oradaki <clears throat> zamandan dolayı biraz kısıtlı olan, detaylandırılmayan görüşmeleri tekrar burada gerçekleştirdik. Yine İZSU'nun Süleyman Demirel Mahallesi'nde 1500 metre uzunluğundaki yeni bir çalışmaya başladı. Proje kapsamında 1000'lik ve 800'lük borular ile ana kolektör, ara kol yağmur suyu hatları ve ızgara imalatı çalışmaları yapılıyor. Etaplar halinde devam edecek çalışmalar kapsamında önümüzdeki günlerde Cumhuriyet, Umurbey ve Emmoğlu mahallelerinde yağmur suyu hattının döşenmesi gerçekleşecek yeni yıldan itibaren. Tabii ki yaz aylarında bir şiddetli yağmurdan sonra yukarıdan gelen Saracoğlu Caddesi ve Bankalar Caddesi'nde oluşan çamur ve şiddetli su baskınlarını önlem almak adına bu çalışmalar yapılacak. Şehir içinde de toprak altı hatları rahatlatmak için de yine bu üç mahallede yağmur suyu ayrıştırma hatlarımız devam edecek. Şu anda ihale aşamasında. Belediyemiz ve İZSU Dereler Bakım ve Körfez Tarama Şube Müdürlüğü İşbirliği Küçük Avlucuk Ahrandı Mezarlığı arasında yol bağlantı çalışmaları yapıldı. Çalışmalar çerçevesinde dere yatağı sağlandı.
Güvenli Kent Ödemiş diye bir başlık attığımız uygulamasına ilçe merkezinde parklarda başladığımız bir güvenlik kamerası kurulma işlerimiz vardı. Bunlar hem parkların amacının dışında kullanılmaması, çocukların ve ailelerin daha güvenli ortamda orada vakit geçirmeleri için gece ve gündüz daha güvenli ortamlar yaratmak için ve oralarda normal dışı uygulamaları da yakalayıp ve şehrimizin <coughs> beklediği şekilde oraların kullanılması adına çalışmalar yapmak için bunları düşündük. Şehrimizin belli yerlerinde işte moloz atım yerleri var. Aslında bu yerler tahsis edilmiş yerler değil ama Buralarda da suistimal edilen sadece moloz atımından hariç işte hayvan ölüleri vesaire buralarda kirliliğe yol açan olaylar oluyor.
Öyle kullanılıyor.
Buralara da aynı güvenlik kameralarıyla kontrol altında
tutmak istiyoruz. Ev ekonomisine katkı sağlamak isteyen kadınlarımızın çalışmalarına destek vermek amacıyla Engelsiz Haber'inde ikinci el eşya pazarı açıldı.
Her cuma bu pazar devam edecek. Burada bu kadınlarımızdan gelen talebi dikkate aldık ve onlara bir yer gösterdik. Tabii ki daha geliştirilmesi gereken bir pazar burası. Burada çıkış noktamız ikinci el ürün ve kadınlarımızın kendi ürettikleri el işi veyahut da buna benzer maddelerle orada pazarda olmalarını düşünüyoruz. Burada yeni ve dışarıdan alınıp da satılan ürünler bizim tercihimiz değil. Bu konuda da önümüzdeki günlerde hem pazar şartlarını iyileştirerek belli yerlerde giyinme kabinleri ve çadırlar oluşturarak orada 3-5 kuruş da olsa evlerine ekmek götürme telaşında olan kadınlarımıza yardımcı olmak için burada onlara yer gösterdik. O amaç doğrultusunda onlar da devam ederlerse onlara katkımız bugün olduğu gibi yarın da devam edecek. İnşallah evlerinde kendi aile ekonomilerine katkı sağlayacak olduğu çalışmaları da kullanmadıkları eşyaları da orada bir başkalarına küçük bedellerle satışını yapacaklar ve hem alanı da hem satana ekonomik açıdan destek olacaklardır diye düşündük. 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününde belediyemiz bünyesinde hizmet veren kız öğrenci konuk evindeki öğrencilerimize bilgilendirme yapıldı. Sosyolog Duygu Düdükçü Eroğlu ve psikolog Bilge Çelik Candaş, flört şiddeti, güvenlik planı ve 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun hakkında bilgilendirme yaparak gençlerin sorunları yanıtlandı.
Ödemiş Belediyesi, Belediyespor Kız Voleybol takımı sporcularından Almira Avduk geçtiğimiz ay içerisinde Eczacıbaşı Kız Voleybol takımına transfer oldu. Bu kızımız 2011 doğumlu. Benim de bir arkadaşımın kızı burada. Önce buna emek veren bugüne kadar hocalarına, arkadaşlarına, Ödemiş Belediyespor'dan da bu arkadaşlarımızın gelişmesinde yardımcı olan yönetici arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Transfer bugün gerçekleşti ama Haziran ayında orada olacak. Tabii ki gerekli yardımlar, destekler de verildi. Tam burslu olarak orada okuma imkanı da sağlayacak. İnşallah bundan sonraki süreçte bu arkadaşımızı Türkiye'nin en önde gelen kulüplerinden birinde olduğu kadar da aldığımız bilgiler öyle. İnşallah bizim gururumuz olarak televizyonlarda, hatta o ligde ve milli takımda da inşallah seyrederiz. Bizim için de bir gurur kaynağıdır. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle yarın saat 14'te Engelsiz Kahve önünde özel bireylerimizin iyi bir vakit geçirmesi için program hazırlandı. Uygun olan meclis üyelerimiz ve ilgili komisyondaki arkadaşlarımızın da orada olması bizler için önemli. Fırsatı yaratabiliyorsak orada olmak, o arkadaşlarımıza orada destek vermek, onların engellerinin çok önemli olmadığını bir daha anlatmak. Aşık Veysel'in 7 yaşında gözlerini kaybettikten sonra iyi bir saz üstadı olarak, bir ozan olarak tarihe yazılması. Tabii burada duyma engelli olan Edison'un da yaptıkları her şeyin engelliler tarafından yapılabileceğini bizlere göstermiştir. Biz de bu arkadaşlarımıza bunları anlatıp bundan sonraki süreçte sorunlarından uzak hem bir kent yaratmak hem de bütün söylemlerimizle, eylemlerimizle onların yanında olduğumuzu beyan etmek için yarın orada olacağız. Katılmanız hem bize hem bu vatandaşlarımıza destek olacaktır diye düşünüyorum. 5 Aralık Kadına Seçme ve Seçilme Hakkı'nın verilmesinin 90. yıl dönümü kutlu olsun. Türk kadınına Atatürk tarafından seçme ve seçilme hakkının verildiği 1934 yılından günümüze kadar kadınlarımız eğitimden sağlığa, yasama, yürütme ve yargıdan iş dünyasına, siyasetten ekonomiye kadar hayatın her alanında başarıyla görev almışlar ve almaya da devam edeceklerdir. Toplumun dinamizmi, sevginin, şefkatin ve özverinin simgesi olan kadınlarımızı kutluyor. Sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum. Birçok gelişmiş Avrupa ülkesinden önce 1934 yılında Fransa'dan, İsviçre'den, Almanya'dan önce bu hakkı kadınlarımıza sağlayan kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de bu öngörüsünden ve kadınlara olan o yaklaşık 90 yıl önceki bu davranışından dolayı da bizlere ne kadar büyük bir lider olayı olduğunu bugün de o gün ispatladığı gibi bugün de yine canlı tuttuğu için, bizlerin de canlı tuttuğu için Kemal Atatürk'ün liderliği konusunda bir kez daha liderlik ettiği konusunda bir kez daha ona minnettar olduğumuzu beyan etmek istiyorum. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyorum arkadaşlar. Gündemin birinci maddesi. Buyurun arkadaşlar.
İlçemizdeki bazı cadde ve sokaklardaki yapıların kentsel dönüşüme girmesi ve zemin kattaki konutların iş yerine dönüşmesi dolayısıyla 6360 sayılı yasa ile Ödemiş Belediyesi'ne bağlanan ve mahalleye dönüşen beldelerimize uygun görülen cadde ve sokaklarda sarı çizgi uygulaması yapılması ile ilgili imar, hukuk, plan ve bütçe ile Kent Ekonomisi ve Meslek Odaları Komisyonu'ndan oluşan ortak komisyonun 08.11.2024 tarih 2 sayılı kararı.
Söz almak isteyen buyurun Ufuk Bey.
Başkanım, ortak komisyonumuzdan oy birliğiyle geçti bu kararımız. Komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını öneriyoruz.
Emin Bey, buyurun. Hasan Bey, buyurun. Maddeyi oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi.
Gediz Elektrik Dağıtım AŞ Genel Müdürlüğü tarafından hazırlatılarak belediyemize sunulan Birgi Mahallesi 164 ada 37 parsel numaralı taşınmaz ile ilgili bir adet, 379 ada 80 parsel numaralı taşınmaz ile ilgili bir adet, 301 ada 5 parsel numaralı taşınmaz ile ilgili bir adet, 357 ada 1 ve 2 parsel numaralı taşınmazlarla bir adet olmak üzere toplam 4 adet trafo yerine ait imar planı değişikliği talebimizin incelendiğine dair İmar Komisyonu'nun 12.11.2024 tarihli 8 sayılı kararı.
Buyurun Ufuk Bey.
Başkanım, İmar Komisyonu'ndan 4 adet trafo yerine ilişkin imar planına işlenme konusu değerlendirildi. Oy birliğiyle alınmış bir karardır. Komisyon kararı oylansın.
Buyurun Emin Bey, buyurun Hasan Bey. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Gündemin üçüncü maddesi.
Gediz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü tarafından hazırlatılarak belediyemize sunulan 3 Eylül Mahallesi 433 ada 52 parsel numaralı taşınmazda bulunan park alanındaki bir adet trafo yerine ait imar plan değişikliği talebinin görüşülmesine dair İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 22.11.2024 tarih 109.419 sayılı yazısı.
Söz almak isteyen buyurun Ufuk Bey.
Başkanım, İmar Komisyonu'na havale edilsin konu.
Buyurun Emin Bey. Buyurun. Maddenin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi.
Türkmen Mahallesi 824 ada 71 parselin doğusunda bulunan park alanındaki bir adet, Akıncılar Mahallesi 304 ada 87 parselin doğusunda bulunan park alanındaki bir adet ve Atatürk Mahallesi 774 ada 732 parselin doğusunda bulunan park alanındaki bir adet olmak üzere toplam 3 adet regülatör alanına ait hazırlanan 1000 ölçek 1 ölçekli uygulama imar planı değişikliği talebinin görüşülmesine dair İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 26.11.2024 tarihli 109.721 sayılı yazısı.
Söz almak isteyen. Buyurun Ufuk Bey.
Başkanım, İmar Komisyonu'na havale edilsin.
Buyurun Emin Bey. Hasan Bey. Maddenin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesi.
Ödemiş ilçesine bağlı mahallelerin içme ve kullanma suyu ihtiyacının karşılanması amacıyla Belediye Meclisi'nin 07.12.2020 tarih 140 sayılı kararı ile İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü'ne tahsis edilen Halkapınar Mahallesi 376 parsel numaralı taşınmazın su kuyusu ve depo amaçlı tamamının yine Belediye Meclisi'nin 06.07.2020 tarih 58 sayılı yazısı 58 sayılı kararı ile İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü'ne tahsis edilen koordinat noktaları belli olan Türkönü Mahallesi 105 ada 4 parsel numaralı taşınmazın her biri 25 metrekare olmak üzere 2 adet toplam 50 metrekarelik kısmının ve yine Belediye Meclisi'nin 07.09.2020 tarih 74 sayılı kararı ile Türkönü Mahallesi'nde oluşan atık suların bertarafını sağlamak üzere Ertuğrul Mahallesi 104 ada 5 parsel, 104 ada 6 parsel, 105 ada 1 parsel ile Türkönü Mahallesi 112 ada 3 parsel numaralı taşınmazlar arasında kalan yol boşluğu vasfındaki taşınmazın geçici foseptik yapılmak üzere 100 metrekarelik kısmının tahsis sürelerinin sonuna yaklaştığını ve tahsis sürelerinin uzatılması talebinin görüşülmesine dair Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün 21.11.2024 tarih 109.169 sayılı yazısı.
Buyurun Ufuk Bey.
Başkanım, daha önce tahsis edilmiş bir yerden söz ediyoruz. Ancak komisyonun vermiş olduğu sürelerde olmak üzere onun için İmar ve Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere havalesinin oylanmasını öneriyorum.
Buyurun Emin Bey. Buyurun Hasan Bey. Maddenin Plan Bütçe ve İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 6. maddesi.
Belediyemizin iştiraki olan Ödemiş Belediyesi Personel Limited ŞT'nin Sosyal Güvenlik Kurumu İzmir İl Müdürlüğü 9 Eylül Sosyal Güvenlik Merkezi'ne olan ve 29-11 dönemiyle 2024-8 dönem aralığını kapsayan borçların ödenmesi, yapılandırılması amacıyla Belediye Başkanı'na muvafakatname, taahhütname ve minimum iş ve işlemleri yürütülmesi için yetki verilmesi hususunun görüşülmesine dair Başkanlık Makamı'nın 25.11.2024 tarihli 109.577 sayılı yazısı.
Buyurun Ufuk Bey.
Başkanım, bu konuda gerekli görüşmeleri yapmak üzere belediye başkanına yetki verilmesinin oylanmasını öneririz.
Buyurun Emin Bey.
Başkanım, bu konuda tabii belediye başkanımız olarak size yetki vermek bizim meclis olarak görevimiz. Ancak aciliyet yoksa bu konunun bir komisyona gidip yani yetki vereceğimiz malların hukuki durumları ve bedelleriyle ilgili bir bilgilenme amacıyla komisyona gitmesi isterim ben.
Başkanım, ben söz alayım.
Buyurun.
Başkanım, konunun aciliyeti var. Sıkıntıların ne olduğu yani kamuoyunun gündemine de yansıdı. Ayrıca burada vereceğimiz, şu anda teminat olarak göstereceğimiz liste belli. Zaten bu liste sunuldu. Bu listede ekstra talep edilen hususlar var. Burada herhangi bir satıştan falan bahsetmiyoruz. Yani o yüzden biraz daha konuya sıcak bakılır da bugün o direkt oylar oradan oylanırsa uygun olur diye düşünüyorum. Bir aylık süre kaybına bu konunun tahammülü olmadığını düşünüyorum. O yüzden oylansın diyoruz.
Başka söz almak isteyen var mı?
Başkanım, kastım herhangi bir satış falan değil.
Hı hı.
Yani malum belediyenin mallarının üzerinde kamu alacakları ile ilgili bir haciz kararı var.
Evet.
Yani bunlarla ilgili daha bir ayrıntılı bilgi sahibi olalım diye bunu istedim. Yoksa meclisi tıkamak veyahut da gidişatı engellemek amacıyla değil.
Yok yok yok. Sağduyunuzu yani bu konuda anlıyorum ama bir an önce de bizim bu 78 taşınmaz önceki 12 artı 4 taşınmazla ilgili biz gerekenleri yapmak durumundayız. Çünkü arkadaşlar bu iş bir şekilde sıkıştırmaya geliyor. Şu anda İzmir'de 31 belediye var. 31 belediyenin 30'u da aynı durumla karşı karşıya. Bu sadece İzmir'de. Diğer yerlerde de böyle sıkıntılar var. Şimdi bizim bu mevcut borcun biraz üzerinde bir
Teminat için.
teminat. Teminat da değil bu. Bunları biz değerlendireceğiz. Bunları size verebileceğiz. Bundan sonra oluşturacak olduğumuz komisyonlarla da bu taşınmazların fiyat tespiti konusunda tabii ki dışarıdan da destek alacağız. Yine de komisyonlar vasıtasıyla bunu devam ettireceğiz ama bizim bu karar
Söylemeye çalıştığım şey tam buydu zaten.
biz bu kararı alıp gönderip bu süreci durdurmak zorundayız. Çünkü bundan sonraki süreçte belediye şirketleriyle ilgili de yine biliyorsunuz şirket borçlarıyla ilgili de İller Bankası kesintiler olacak. Gittiğimiz durum bundan sonra daha sıkıntılı olmasın, bir an önce önlemimizi alalım diye yapıyoruz. Biz bunu belediye başkanına yetki alıp da yarın ben bu işin direkt faaliyete geçeceğini düşünmüyorum. Biz sadece kararımızı aldık diyeceğiz, biz niyetimizi belirteceğiz. Sonrasında da fiyat tespiti konusunda çalışmalarımız devam edecek. Onları biz kendimizi uzatıp da siz ne derseniz o modunda başlatmayacağız. Ama bu kararı alıp bunları göndermemiz gerekiyor. Geçen hafta İl Müdürü'nün yanındaydık. İvedilikle bunun alınması ve bu süreci beraberce yönetme konusunda da görüştük. Bunu sizlerle de beraber, Cumhur İttifakı grubuyla da beraber çalışmalarımız olacak. Çünkü bu sorun hepimizin sorunu. Biz ciddi anlamda bir gecikme faiz yüküyle karşı karşıyayız. Bu kangren'i bir an önce kapatmak durumundayız. Bu modelde şu anda ben bu 78 artı 12 artı 2 yani 92 taşınmazla ilgili yapılacak olan değer tespitleri ve sonrasında da direkt olarak bunların birinci derecede kabul görecek olduğunu bireysel olarak düşünmüyorum. Biz sadece şu anda bundan sonraki hamlelerimiz için zaman kazanıyoruz. Bunları tamam derlerse bugün de yazı geldi sanırım, bunların imar durumları ile ilgili bilgi istendi. Değil mi arkadaşlar? Gerekli müdürlük burada. İstediler. Tabii onlar bir yandan süreci hızlandırmışken biz de kararımızı aldık diyeceğiz. Bundan sonraki çalışmaları da yine beraber yapacağız. Biz Ödemiş halkının olduğu kadar belediyenin mallarına da sahip çıkmak konusunda keşke ortam bu olmasaydı ama maalesef içinde bulunduğumuz durum bu. Bunu almazsak bir ay sonra ya biz bunu taşırsak ciddi sıkıntılarla karşı karşıya geleceğiz. Biz şu anda samimiyetimizi, iyi niyetimizi ispatlamak açısından bunu acele olarak buradan geçirmek istiyoruz.
Başkanım, böyle bir aciliyet söz konusu ise bizim tavrımız zaten belediyenin yanında olmak, sizin yanınızda olmak.
Sağ olun Emin Bey, teşekkür ederiz.
Konuya gereğini yaparız.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Maddeyi oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. <coughs> Gündemin 7. maddesi.
2025 yılı evsel katı atık ücret tarifelerinin içerisinde yer alan konutlara ait ücret grupları tarifesinin yeniden görüşülerek değerlendirilmesi hususuna dair Başkanlık Makamı'nın 28.11.2024 tarih 109.902 sayılı yazısı.
Buyurun Ufuk Bey.
Başkanım, konunun aciliyetinden dolayı Bütçe Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilsin ve meclise verilecek bir 10 dakikalık ara yeterli olabilir diye düşünüyorum. Ara verelim ve konuyu komisyon değerlendirsin. Tekrar meclisin son maddesi olarak gündeme gelsin diye öneriyoruz, oylansın.
Çalışmalarımız önünde. Buyurun Emin Bey.
Uygundur başkanım.
Buyurun Hasan Bey, uygundur. Maddenin ara komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. 15 dakikalık aramız başlamıştır.
19.